Piş, piş, piş. Of tamam anne ya. Of kalktım hadi. Ne oldu? Tamam anneciğim tamam kalktım ya. Of. Ah, neyse ellerimi yüzümü yıkayayım hemen.
Ah, neyse.
Burada yıkayayım ya. Ben neden orada yıkamadım?
Oh, neyse.
Neden burada yıkadım ya? Neyse bu kadar yeterli. Şimdi anneme hazır mı? Anne. Sonra da artık beni okula bırakırsın. Sonra beni okula bırak. Of tamam anne ya. Bir dakika ben üzerime giyip geleceğim hemen. Anne sen ne geliyorsun peşimden neyse. Anam şimdi üzerime giyeyim daha okula gideceğim ya. İnşallah bir gün kar yağar da okula gitmem ya. Of ya. İnşallah bir gün kar yağar. Kar. Neyse. Çantamı da alayım mesela. Şuradan çok güzel çantalarım vardı. Yeni almıştı annem. Yeni aldığı çantaları takacağım. Annem bana yılbaşı için tane çanta almıştı. Evet çok güzel. Bir de bu. Bir de bu. Annem çok güzel oldu. Bunu çıkarsam ne, ne olur? Hey, tamam işte böyle. Hadi anneciğim gidelim. Geliyorum. Gidelim anne. Anne bunu hangi çocuk koyuyor ya? Anne dur ben sana ayıba vereyim mi? Al anne. Hadi gideyim anneciğim. Biyo. Of keşke bir gün kar yağsa şöyle sabah. Ya da akşam bir gün kar yağsa da. Neyse. Yılbaşı ama hala kar yağmadı. Daha yılbaşı gelmedik çünkü. Hadi bay anneciğim. Teşekkür anneciğim. Şimdi ben burada cycle'ımı alayım. Bunu da alayım. Bugünkü dersimiz neydi? Aa, ben neden kitap aldım? Biz resim çizecektik. Hiç kimse gelmemiş. Aman boş ver. <laughs> Hmm, ne yazsam, ne yapsam, ne yapsam. Aa, aa, yılbaşı ağacı yapacağım. Demek öyle. Aa, çok güzel oldu. Arkadaşlarımız da abone olursa altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin olur değil mi arkadaşlar? Hadi bin abone olun. Ağacımızı süsleyelim. Kırmızı, mor, sarı, kahverengi olmaz. Buraya da kırmızı bakayım. Buraya da böyle. Aa, yıldız çizeceğiz.
Of. Anca bu kadar oldu. Neyse. Arkadaşlar abone olsun da daha çok aile olalım. Ay, okulumuzu da süslemişler. Aa, derse başlamadan okulumu süsleyeceğim. Tamam, dışarı çıkayım dedim, annem geldi be. Of, tamam anne ya. Neyse. Tamam anne, hadi bir. Anne dur, anne dur, ben arkaya bineceğim. Anne ya, daha ders işlemedik. Ne ara geldim bilmiyorum ki. <laughs> Neyse. Anne biz nereye gidiyor? Eve gidiyor. Anne dur. Park et. Hi, tamam annişkom. Ben ben evi birazcık daha süsleyebilir miyim? Tamam anne. Anne beni indir ya. Ben biraz gidip odamı süsleyeceğim. Aa, evi süsledik ama odamı daha süslemedim. Annemle biz evi mis gibi süsledik. Sadece benim odam kaldı. Ve orayı süsleyeceğim ben bugün. Bunları çıkarayım. Ben bunu alacağım. Bu çok... Ay, ağaç adam oldum. Hmm, buraya çığırtmaz yazak. Doğru mu yazdım? Yok. Yok ya, boş ver. Hmm, üzerime de şunu giyeyim. Ay çok güzel oldu.
Tabii çatı.
Üzerimi giydim anne. Odamı biraz süsleyeceğim. Neyse odamı süsleyeyim. İlk önce bundan yılbaşı ağacı bizim odaya koymamıştık. Anne kızma ama ya. Of anne ne ara ya? Anne ne ara uyuyorum ya? Daha yeni okuldan geldim. Anne ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim ben koymuşum. Aa, ben bizim odaya koydum, buraya koymamışız. Heh, çok güzel oldu. Yani başı o kadar mecbur süsleyeceğiz evimizi. Mecbur değil ama. Ama ben yine süslemeyi çok seviyorum. O yüzden her zamanki gibi gerçekten olduğu gibi süsleyeceğim. Bir bundan koydum. Son bir tane daha koyacağım. Hayır ya, bu güzel değil. Kardan adamı daha yapmayacağım. Çünkü daha kar yağmadı. Ay çok güzel oldu. Bak bu da ışık kapatınca böyle ışık olacak odamda. Neyse anne. İyi geceler.
İyi geceler anne. Ben gidip uyuyacağım. Annem uyuyorum zannetsin ama ben uyumayacağım. Geceliklerimi giyeceğim. İnşallah annem gelmez. Şuradan çaktırmadan bakayım. Aa dur, evin kameralarından bakayım. Benim bilgisayarım burada. Şuradan bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Annem burada. Ay bak. Ay görüyordu, yemin ederim beni görüyordu. Ay bir dakika. Şuradan alayım mı? Şimdi bakayım bir. Ay fazla görmeyeyim ama. Bak annem odasında ne yapıyor? <laughs> Kız anne ne yapıyor odada? Arkadaşlar annemi korkutmaya ne dersiniz? Hadi annemi korkutalım. Çok heyecanlıyım. Evet tamam anne, hadi git şimdi. Arkadaşlar annem geldi, gördünüz mü? Allah'tan beni görmedi. Beni görseydi biterdim vallahi de billahi de. Sakın ha hiç kimseye söylediğinizi görmeyeyim. Vallahi sizi bitiririm. Bismillahirrahmanirrahim. O ışık ne lan? E, hiç kimse yok. Lan? Ya bir gidin kardeşim. Aman ben burada oturacağım, anacığımı izleyeceğim. Annemi izlemek de sapık gibi oldu. Annem gelince ben bilgisayarı bırakacağım. Bakayım geldi. Ay yok gelmedi. Şş, arkadaşlar aa sabah oldu. Annemi de korktum. Arkadaşlar hep o çocuklar yüzünden. Kızım. Okul mı tatilmiş? Yes anne kadın yes. Yes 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 be yes be, yarın okullar tatilmiş. Ay pardon, bugün okullar tatilmiş. Ben bir günlük için neden bu kadar şey oldum? Neyse. Telefonumu takayım. Görüşmüşümü de takayım.
Ay çok güzel oldu. Anne ya ben çok acıktım. Anne vallahi istediğim kadar bilgisayara bakacağım. Hiç kızma. Vallahi ben artık bıktım ha derslerden. Tövbe diyor annem. Ne oluyor lan? Tamam çalsın hanımlar. Alamazlar zaten. Anne, anne yemek yap ya. Yemek yok mu ana? Anacığım yemeksiz bıraktın bizi ya. Allah Allah şu. Yap o zaman. Allah Allah. Neyse otuyak. Hele bakayım. Artık burada. Bakalım bakalım. Mis gibi kokalım. Yıkarım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim. Zıkkım var. Zıkkım mı? Zıkkım mı yiyeceğim ana? Anne bana zıkkım verdin ya. Üü, anne ben zıkkım mı yiyeceğim? Anne bana zıkkım yiyesice dedin. Ben anneme küstüm yemin ederim. Zıkkımı sen ye. Anne zıkkımın kökü çıkar mısın? Zıkkımın kökü anacığım ya. Bana zıkkımı yedirttirdin ya. Şu burada durak. Aman anacığım bir git ya. Of tamam anne ya. Hem bana zıkkım yedirtiyorsun. Yazıklar olsun sana anne. Ben gezeceğim anneciğim. Tamam mı? Bana hem zıkkım ye diyorsun hem şey yap diyorsun. Neyse ben biraz gezeyim. Sonuçta anacığım beni istemiyor. Aa, küçük arabamla gezeceğim. Yo, İnşallah düşerim de. Neyse annem bana zıkkım yiyor, ye diyor. Tövbe estağfurullah. Neyse neyse. Şimdi anacığıma laf söz atmayayım. Huu, ana ben bir yer buldum. Ölmezsem. Tövbe tövbe tövbe. Hele ben zagon olina. Ya Allah bismillah. Şeytanirracim. Allah gidiyoruz. Aa, aa, anam düştü ben de.
Aa. Hmm. Of, çok ağrıyor belim ya. Ay. Ay, çok ağrıyor başım. Ay. Neyse arabayı kaldırayım, yazık oldu <laughs> arabaya da ya. Arabada kalkmayı ben en iyisi eve gideyim. Anne kapıyı aç. Anacığım kapıyı aç. Anne. Kapıyı aç ana. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, annem kapıyı da aç. İki saat beklik ya. Yeminle. Anca televizyon izliyor ya. Böyle ana mı olur? Hiç bak kapıyı da açmış. Girme valla, bu odada seni istemiyorum. Anne odama gelme. Küstüm ben seninle ya. Sen bana hep kötülük yapma. Hep bana kötülük yapıyorsun. Seni yüzden hiç sevmiyorum ben artık. Bir dakika anne, bunlar kim bu salaklar? Üf, girmeyin. Ay neyse. Hani bizim odamız, bizim evimize yabancılar giriyor. Onları bağlamak mı uğraşıyorum? Of yeter ama. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Hep geliyorlar. Neyse. Biz burada da sonlara gidebiliriz artık. Ya çekilin kapının önünden abi ya. Of. Sinir oldum ya. Önüme giriyorlar. Evet arkadaşlar, videomu bitirmek istiyorum buralarda. Şimdi bizim zıkkımın kökünü yesice diyen kız da gelsin. Herkese selam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Tintine bas ha.